Bak bak Yılmaz ne yapıyor? Diyor ki işte Bektaş abi diyor buna işte köpek mahvoldu niye dövüştürdün falan filan. O tarz söylüyor Yılmaz ama Bektaş Yılmaz sana Yılmaz diyor ki Bektaş'a dedi.
Dedi ki Bektaş abi dedi, çok büyük bir hata yaptı, hata yaptım dedi bana.
Yani ne demek istediğimi anladın mı? Ne demek istediğimi anladın mı?
Çok büyük bir hata yaptım dedi.
Ya öyle söylemiyor ama.
Ben olsam bırakmazdım dedim ben ona.
Ama Yılmaz da öyle demiyor.
Ben olsam bırakmazdım dedim.
Yılmaz öyle demiyor. Dur.
Kelebekleri yiyor ha.
Hı hı.
Yere düşen.
Pro, protein.
Allah Allah. Sen öyle beklemiyordun değil mi köpeğe geleceğini?
O kadar biraz durur diye bekledim.
Ben olsan öyle yapmazdım.
Ya o cins durmaz.
Ben arkadan alıp kendini methederdim Bektaş.
Bu hangisinin en iyi? Alanın bu.
Bunun anasıyla alanın anası aynı. Anası yalnız ha, baba değil.
Bir dakika Akif. Nerede abi? Carlos'a ne kadar benziyor. Arap! Lan aferin sana oğlum. Aferin oğluma benim. Aferin oğlum.
Ulan yüreğimizi soğutun be.
Vallahi benim geniş yerim olsaydı Carlos'u almak isterdim.